Evet, şahane bir göbeğimiz daha. Ey maşallah.
Kamuran.
Evet abi.
Bakar mısın?
Hemen bakıyorum abim. Oh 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 oh. Oh maşallah maşallah.
Bakar mısın şuna bir de?
Evet. Kemal abim hemen bir tane gördü.
Eyvah eyvah.
Denk geldi bakın. İşte bu abi, işte olay bu.
Evet. Böyle olacak abi.
Olması gereken bu.
Orada yok. Bak şurada var bir tane ufak. Normal yine iyi.
Evet arkadaşlar.
Bu dal altlarına bakacağız abi. Bu galiba evet olacak burada.
Şöyle. Buraya bir kurcalayalım abi. Tamamdır.
Olacak. Bu dere yatağı galiba yok.
Evet arkadaşlar. Biraz müsaade. Evet, şahane bir göbeğimiz daha. Ey maşallah.
Kamuran.
Evet abi.
Bakar mısın?
Hemen bakıyorum abim. Oh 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 oh. Oh.